Deniz Şövalyesi de starttaki yerini alıyor. Beyaz bayrak kaldırıldı. Start verildi ve 6. koşu olan Çanakkale Zaferi koşusu başladı. 3 numaralı Can Mete bir boy kadar geç çıktı. Liderliği orta kulvardan gelen 6 numaralı Ersavaş aldı. Onun dışından atak yapan 8 numaralı Kır Ejder öne geçiyor. Şimdi farkı 1,5 boya kadar çıkartıyor. 6 numaralı Ersavaş ikincilikte kaldı. 2 boy kadar geride. 7 numaralı Keremşah üçüncülükte 1 boy kadar geride. Dışarıda dördüncülükte 11 numaralı Toraman Kaya var. 2 boy geride iç kulvarda 4 numaralı Çelikcan. Hemen dışında 5 numaralı Deniz Şövalyesi 1 boy geride dış kulvarda. 10 numaralı Sarı Aftay onun 2 boy kadar gerisinde. İçeride 9 numaralı Romanos, daha sonra iç kulvarda 2 numaralı Baba Davü'dan 1 boy kadar geride 3 numaralı Can Mete. Onun 2 boy kadar gerisinde 1 numaralı Adı Var sırasıyla son 800 metreye yaklaşılıyor. Farkı 3,5-4 boya kadar çıkardı. 11 numaralı Toraman Kaya ikincilikte, iç kulvarda 8 numaralı Kır Ejder onu takip ediyor. 2,5 boy kadar gerilerinde 7 numaralı Kerem Şah, daha sonra içeride 6 numaralı Ersavaş, dışında 5 numaralı Deniz Şövalyesi 2 boy geride, 10 numaralı Saraf da içinde 4 numaralı Çelikcan sırasıyla 11 numaralı Toraman Kaya virajı 3 boyluk farkla önde döndü. 8 numaralı Kır Ejder ikincilikte 2 boy geride 5 numaralı Deniz Şövalyesi dışında 7 numaralı Kerem Şah daha geride dış kulvarda 10 numaralı Saraf Tay sırasıyla orta kulvarda da 4 numaralı Çelikcan sırasıyla son 400 metreye gidiyor. 8 numaralı Kır Ejder temposu artırdı. Liderliği aldı. Farkı da bir anda 2 boya kadar çıkardı. İçeriden 5 numaralı Deniz Şövalyesi daha geriden dışarıdan 11 numaralı Toraman Kaya en dıştan 9 numaralı Romanos'un çabaları var. Fark 3 boya kadar çıkıyor. 8 numaralı Kır Ejder son 200 metre önde gidiyor. İçeride 5 numaralı Deniz Şövalyesi ikincilikte. Farkı azaltmaya çalışıyor. Farkı koruyor. 8 numaralı Kır Ejder son 50 metreye de aynı farkla önde giriyor ve koşuyu da Ahmet Çelik'le kazanıyor. 5 numaralı Deniz Şövalyesi ikinci, 9 numaralı Romenos üçüncü, 1 numaralı Adı Var koşuyu dördüncü olarak tamamladı. 3 numaralı Can Mete de koşunun beşincisi oldu. 8 numaralı Kır Ejder Ahmet Çelik'le 6. koşu olan Çanakkale Zaferi koşusunu kazandı.